Hepinize merhabalar arkadaşlar. Biraz önce yaptığımız, yani yirmi sekiz Aralık akşamı yaptığımız quizimizin cevaplarını birlikte yapalım. İfadesi A'nın hangi değeri için gerçek bir sayı belirtmez diyor. Biz paydanın sıfır olması durumunda gerçek sayı belirtmeyeceğini öğrenmiştik. Yani üç A eksi on ikiyi sıfır yapan değere C I S demiştik hatta. üç A eşittir on iki. Buradan her iki tarafı üçe bölersek A'nın dört olduğunu görüyoruz. Cevabımız Bursa oluyor arkadaşlar. İkinci sorumuza baktığımız zaman reel sayılar kümesinde bölme işleminin kapalı, şimdi işlemimiz bölme. Bir kere e, şuradan kalem alalım. Heh. Arkadaşlar bir kere işlemimiz bölme. Bölme işlemiyle ilgili biz hani e, özellik görmemiştik. Nelerin özelliğini görmüştük? Toplamanın ve çarpmanın özelliklerini görmüştük. Dolayısıyla kapalılık, değişme, birleşme, birim eleman, ters eleman, yutan eleman bölme için yoktur. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olmalıdır. Evet, A artı B bir tam sayı, pozitif negatif belirtilmemiş. Dolayısıyla biz de hani pozitif mi negatif mi onunla ilgilenmeyeceğiz. A, e, A artı B tam sayı olduğuna göre, pardon, A ve B birer tam sayı olduğuna göre diyor arkadaşlar. A çarpı B on. A artı B'nin en az değerini istemiş. En az değeri isteniyor. Şıklara da baktığım zaman negatif sayılar olduğunu görüyorum. O zaman hemen buradan bir kopya çekmem lazım. Negatif sayılar var. Demek ki A'yı da B'yi de ben negatif seçebileceğim. A çarpı B eşittir on. Birbirinden en uzak seçersem toplamın değerinin en çok ya da en az değerini yakalamış olurum. A'yı buradan eksi bir, B'yi de eksi on aldığımızda toplam eksi on bir olacak arkadaşlar. Dördüncü sorumuza baktığımız zaman A, B, C birbirinden farklı tam sayılar diyor. A artı iki B artı üç C ifadesinin alabileceği en küçük değer kaçtır? Bu kitabımızda olan bir soruydu. A artı iki B artı üç C'ye baktığımızda birbirinden farklı ve pozitif diyor. E, kat sayısı büyük olana en küçük değeri veriyorduk. Burada arkadaşlar kat sayısı büyük olan C olduğu için C'ye en küçük değeri biri verelim. B'ye ikiyi ve A'ya da mecburen üçü verelim. Dolayısıyla üç artı dört artı üçten cevabımız on oluyor. A şıkkı. yirmi bir basamaklı beş yüz yetmiş bir beş yüz yetmiş bir diye giden doğal sayısının dokuz ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Arkadaşlar dokuz ile bölünebilme kuralını hatırlarsanız rakamlarının toplamının dokuz ve dokuzun katı olması lazım. yirmi bir basamaklı bu sayıyı üçer üçer bakın tekrar ettiği için üçer üçer grupladığımda yirmi bir bölü yediden pardon yirmi bir bölü üçten üçer üçer grupluyorum. yedi tane benim bu şekilde grubum olacak. O zaman yedi tane beş artı yedi artı bir toplamına bakmam lazım. beş, yedi daha on iki, bir daha on üç. yedi çarpı on üçün dokuz ile bölümünden kalanına bakacağım. Bu da toplamı doksan bir ediyor.
E, dokuz ile bölümünden kalanı bulmak için dokuz artı bir ile de e, işleme devam edebilirim. dokuz artı bir ondur. onun dokuz ile bölümünden kalanı bulmak için yine bir artı sıfırdan bir olduğunu bulabilirim. Yani istediğim kadar bu işlemi götürebiliyorum. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Altıncı sorumuza bakalım. E doğal sayısının on üç ile bölümünden kalan on bir, F doğal sayısının on üç ile bölümünden kalan yedi ise E artı F'yi söylemiş. Şimdi bu durumda arkadaşlar biz direkt E sayısını on bir, F sayısını da e, yedi alabiliyorduk. Ka- direkt kalanları sayılar olarak alabiliyorduk. E artı F'yi söylemiş. on bir artı yedi, on sekiz. on sekizin on üç ile bölümünden kalana baktığımız zaman arkadaşlar kalanın beş olduğunu görürüz. Bu da D şıkkında var. X bir pozitif tam sayı olmak üzere EBOB x yirmi dört, EKOK x yirmi, kırk olduğuna göre x sayısı kaçtır? Biz şöyle bir şey öğrenmiştik arkadaşlar. Sayıların çarpımı EBOB'larıyla EKOK'larının çarpımına eşittir. Yani yirmi x arkadaşlar yüz altmış. Buradan biz x'i sekiz olarak buluyoruz E seçeneği. Sekizinci soruya bakalım. X ile Y'nin EBOB'u Y ile Z'nin EBOB'unu istemiş bizden. Şimdi arkadaşlar EBOB'u bulmak için ortak olanlardan üssü en küçük olanı alıyorduk. X ile Y'nin EBOB'u için biz yani pay kısmı için e, üstleri aynı, yani pardon, tabanları aynı olanlardan üstleri küçük olan alıyorduk. Yani burada ikinin karesini alacağım. üçün karesi var, üç var, üçü alacağım. beş ile yedi ortak olmadığı için onları almıyorum. Sıra geldi paydaya. Bu defa Y ve Z'ye bakacağım arkadaşlar. Şunu silelim. Y ve Z'ye baktığım zaman yine ortak olanlardan üstü küçük olan alacağım. ikinin karesi var, iki yok. üç var, üç yok. yedi var, yedi üzeri iki var. O zaman yediyi alacağım. Bir de on bir de yok. Şurası yedi gelecek. ikinin karesi dört, dört kere üç on iki. on iki bölü yedi yani A seçeneği doğru cevaptır. dokuzuncu soruda aynı şekilde yapılır. Uzunlukları yetmiş iki, seksen dört ve yüz sekiz santimetre olan üç demir çubuk eşit uzunlukta parçalara ayrılacak. Yine büyük demir çubuklardan küçük parçalara geçiyoruz. Öyleyse soru EBOB sorusu. Nelerin EBOB'unu alacağız arkadaşlar? yetmiş iki, seksen dört ve yüz sekizin EBOB'unu alacağız. EBOB'u alacağım için ortak olanlara bakıyorum öncelikle. ikiye böldüm otuz altı, kırk iki ve elli dört oldu. Yani ikiye hepsi bölündü. ikiye bölünür yine hepsi. on sekiz, yirmi bir ve yirmi yedi olur. Bakın hepsi ikiye bölünmediği için üç ile devam edeceğim. Hepsi üçe bölünüyor çünkü. üçe böldüm altı, üçe böldüm yedi, üçe böldüm dokuz. Şimdi arkadaşlar altı, yedi ardışık geldiği için artık üçünü birden bölen başka sayı yoktur. Dolayısıyla bizim EBOB'umuz iki çarpı iki çarpı üçten yani ikinin karesi çarpı üçten on iki gelecek. on iki ne? yetmiş iki santimetre. O seksen dört santimetre olduğuna göre on iki santimetrelik uzunlukta ben e, demir çubukları ayıracağım. yetmiş ikiyi on iki santimetrelik kaç parçaya bölebilirim? Hemen şurada böleyim. yetmiş iki olsun. Bunu altı parçaya bölebilirim arkadaşlar. altı parçaya bölmek için de bir, iki, üç, dört, şöyle beş, altı olsun. altı parçaya bölmek için beş kesim yaparız. Aynı şekilde seksen dördü yedi parçaya bölmek için altı kesim yaparız. Ve yüz sekizi dokuz parçaya bölmek için sekiz kesim yaparız arkadaşlar. Şimdi beş artı altı artı sekizden beş artı altı artı sekizden on bir, sekiz, on dokuz, yani cevabımız onuncu sorumuzun cevabı A şıkkı bulunur. otuz altı, seksen dört ve yüz yirmi litrelik farklı meyve suları ile dolu üç bidon birbirine karışmayacak ve hiç artmayacak şekilde eşit hacimli şişelere doldurulacakmış. Yine büyük bidonlardan küçük şişelere geçiyorum. Bu da bir EBOB sorusuymuş. O zaman biz otuz altı, seksen dört ve yüz yirminin arkadaşlar E B O B'unu bulacağız. E, hepsi ikiye bölünüyor. Şurada e, aslında çizsem daha iyi olacak galiba. otuz altı, seksen dört ve yüz yirmi. Hepsi ikiye bölünüyor arkadaşlar. on sekiz, kırk iki, altmış. Hepsi ikiye bölünüyor yine. dokuz, yirmi bir ve otuz. Hepsi üçe bölünüyor. üç, yedi, on. Artık bunlar aralarında asal olacağı için ikişer ikişer baktığımız zaman daha fazla olmayacaktır. E B O B'ları arkadaşlar ikinin karesi çarpı üçten bunların da E B O B'u on iki geldi. on iki ne? on iki litre. Demek ki on iki litrelik şişelere boşaltacağız biz bu e, bidonlardaki şeyleri. Peki bize en az kaç şişe gereklidir demiş. otuz altıyı, otuz altıyı on iki litrelik şişelere boşalttığımda üç şişe buna gerekli. Sonra seksen dördü on ikilik şişelere boşalttığımda yedi şişe buna gerekli. Bir de ne vardı? yüz yirmiyi on ikilik şişelere boşalttığımda on şişe de bu arkadaşa gerekiyor. üç artı yedi artı ondan bana yirmi tane şişe gerekiyor. Doğru cevabımız Bursa arkadaşlar.
on ikinci sorumuz sekiz, on ve on iki sayılarına bölündüğünde her seferinde üç kalanını veren en küçük üç basamaklı doğal sayıyı sormuş. Şimdi bizim sayımız kocaman bir sayıymış ki demek ki küçük sayılara bölündüğünde üç kalanını veriyormuş. Yani büyükten yine küçüğe geçiyorum ben. Yani pardon, küçük küçük verilerden büyüğe geçiyorum bu kez. Yani bölme işlemi yaptım ama küçük küçük sayılardan büyük sayıyı buluyorum. Bulacağım sayı büyük sayı çünkü. Dolayısıyla sorumuz bir ekok sorusu. Yani biz sekizin, onun ve on ikinin ekokunu alacağız. O zaman e, sürekli böleceğim. dört, beş, altı, ikiye böldüm, iki bölünmez üç. ikiye böldüm, bir, beş bölünmez yine. üçe böldüm, bir, beş ve beşe böldüm, bir. Bakalım ekokları neymiş? ikinin kübü çarpı üç çarpı beş. beş kere sekiz kırk, yüz yirmi. Ekokları yüz yirmi ama her seferinde üç kalanını veriyormuş arkadaşlar bu. Dolayısıyla yüz yirmiye üç eklemeliyim ben. yüz yirmi üçtür. Bu en küçük sayımız. Dolayısıyla cevabımız E şıkkında var. Bir doktor dört günde bir nöbet tutuyor. İlk nöbetini cuma günü tuttuğuna göre birinci nöbetimizi cuma günü tutmuş. on dördüncü nöbetini hangi gün tutar diyor. Bir kere birinci nöbetten on dördüncü nöbete kadar arkadaşlar on üç nöbetimiz var. Kaç günde bir nöbet tutuyordu bizim doktorumuz? dört günde bir. O zaman on üç çarpı dört gün sonra, yani elli iki gün sonra arkadaşlar tekrar nöbet tutacak. E bugün günlerden cuma ise elli iki gün sonra günlerden nedir bulmak için elli ikiyi yediye böleceğiz arkadaşlar. elli ikiyi yediye böldüğümde yedi kere var. yedi kere yedi kırk dokuz, kalan üç. Bizim için önemli olan üçtür. Şimdi biz ne yapacağız? Cuma'nın üzerine üç gün sayıyorum. Cuma artı üç gün. Bu da ne oluyor arkadaşlar? Cumartesi, pazar, pazartesi oluyor. Yani E şıkkında var. Evet, şimdi arkadaşlar sizin aslında e, L G S'den e, benzer soruları çözdüğünüz bir soruyla karşı karşıyayız. Şimdi karenin içine A yazdığında içine yazdığı sayının iki fazlasının yarısını alıyormuş. Üçgenin içine yazdığında e, bu sayının bir fazlasının üçte birini alıyormuş. Şimdi bize x'i sormuş. O zaman biz bir denklem kuracağız arkadaşlar. Önce sol tarafta içindeki bilinen olduğu için bununla başlayalım. Karenin içine sekiz yazmış. Karenin içine sekiz yazdığında iki fazlasının yarısı. O zaman sekizin iki fazlasının yarısını alacağım. Bu da on bölü ikiden beş oldu. Şimdi bakın şurası artık beş demek. Üçgenin içine beş yazmış. Üçgenin içine yazdığı sayıda da bir fazlasının üçte birini alıyorum. Bu da altı bölü üç, kural böyleymiş çünkü iki oldu. Şimdi artık şurası iki oldu arkadaşlar. Yine karenin içine iki denk geldi. ikinin iki fazlasının yarısını alıyorum.
Bu da dört bölü ikiden iki oluyor. Demek ki bizim bu işlemimizin sonucu ikiye eşitmiş. O zaman x'i üçgenin içine yazmış. O zaman x'i üçgenin içine yazdıysa bir fazlasının üçte bir olacak o. Dışına da tekrar kare çizdiği için bunun da iki fazlasının yarısı olacak. Bu da ikiye eşitmiş arkadaşlar. Paydasına bir der iki ile genişletirsem paydalardan kurtulmuş oluyordum biliyorsunuz ki. Dolayısıyla x artı bir bölü üç artı iki eşittir dörde oldu. Artı ikiyi karşıya eksi iki olarak atarsam x artı bir bölü üç ikiye eşit oldu. Yine paydasına bir der üç ile genişletirsem paydadan kurtulmuş olurum. Dolayısıyla e, şu tarafa çözeceğim. X artı bir eşittir altı oldu. Buradan da arkadaşlar x eşittir beş bulunur. beş de B şıkkında var. Evet arkadaşlar geldik on beşinci sorumuza. on beşinci sorumuz ne diyor? Denklemini sağlayan x değeri nedir diyor. iki x eksi üç eşittir beş. Eksi parantezini açacağız arkadaşlar. Eksi dört artı x olacak. Şimdi bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapıyorduk. iki x eksi x eşittir beş eksi dört artı üç oldu. Sol taraf sadece x, sağ taraf beş eksi dört bir, üç daha dört oldu arkadaşlar. X eşittir dört, C seçeneğinde var. Evet, yine bir denklem sorumuz var arkadaşlar. Ee, bu denklemin gerçek sayılardaki çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Önce ikiyi parantez içine dağıtıyorum. Yani on iki x artı iki eksi on bir eşittir. üçü dağıtıyorum. Yine on iki x eksi dokuz oldu. Yine bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa yapalım. on iki x eksi on iki x sıfır gelecek burası. Eksi dokuz zaten vardı. Artı on bir eksi iki gelecek. on iki x eksi on iki x sol taraf sıfırlandı. Sağ tarafa baktığım zaman eksi dokuz artı on bir artı iki oldu. Artı iki eksi iki sıfır oldu. sıfır eşittir sıfır doğru bir ifade olduğu için çözüm kümemiz tüm reel sayılardır. A şıkkı. on yedinci sorumuz yine bir denklem sorusu. Hemen denklemimize parantezler çarpım durumundaki parantezleri açalım arkadaşlar. dört x eksi iki artı beşi içeriye dağıtıyorum. beş x eksi yirmi beş oldu. üçü içeriye dağıtıyorum. dokuz x artı on sekiz oldu. Yine bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapıyorum. dokuz x'i buraya alayım. Eksi yirmi beş ile eksi ikiyi buraya alayım. dört x artı beş x eksi dokuz x sol taraf oldu. Sağ tarafta on sekiz zaten vardı. Eksi yirmi beş artı yirmi beş olarak geldi. Eksi iki de artı iki olarak geldi. Buraya baktığımız zaman dokuz x eksi dokuz x'ten sıfır oldu. Buraya baktığımız zaman on sekiz, yirmi, kırk beş oldu. sıfır kırk beşe eşit midir arkadaşlar? Tabii ki de değildir. Dolayısıyla bu yanlış bir ifade oldu. Yanlış olması demek bu denklemin çözüm kümesinin boş küme olması demektir. B şıkkında mevcut. on sekizinci sorumuz arkadaşlar bir eşitsizlikmiş. Hemen çözelim eşitsizliğimizin çözüm kümesini. Öncelikle paydadan kurtulmak için paydasına bir yazıp iki ile genişletelim ve paydalardan kurtulalım. altı x artı sekiz oldu sol taraf. Küçük eşittir on beş artı altı x oldu. Yine arkadaşlar bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa yapacağım. altı x eksi altı x küçük eşittir on beş eksi sekiz oldu. Burası sıfırlandı. sıfır küçük eşittir yediden. sıfır yediden küçük müdür? Evet küçüktür. Bu doğru bir ifade olduğu için çözüm kümemiz tüm reel sayılar olacak Bursa. on dokuzuncu soruya geldik arkadaşlar. Bizim A gördüğünüz gibi eksi iki ile üç arasındaymış. iki A eksi B eşittir üç ise B'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. B'yi bu tarafa, üçü bu tarafa aldığımız zaman bizim B arkadaşlar iki A eksi üçe eşit demektir. Bu şu demek, B sayısı A'nın iki katının üç eksiği. O zaman biz A aralığını önce iki ile çarpalım, sonra üç çıkaralım. Yani eksi iki küçüktür A, küçük eşittir üç. Bunu iki ile çarpalım. iki ile çarptığımda eksi dört küçüktür iki A küçük eşittir altı oldu. Sonra her tarafa, her taraftan üç çıkaralım. Şöyle eksi üç yapalım. Eksi dört, eksi üç arkadaşlar eksi yedi oldu. Sonra iki a eksi üç oldu. altı eksi üçten de üç geldi. iki a eksi üç dediğimiz zaten bizim kimdi arkadaşlar? B'ydi, yani aranan. Bizim B'nin eksi yedi ile artı üç arasında değer alabileceğini görmüş, görüyorum. Eksi yedi bu işe dahil değil ama artı üç dahil. Dolayısıyla eksi yedi ile artı üç arasında kaç tane sayı vardır diye baktığımız zaman on tane olduğunu görüyorum. Eğer eksi yedi de dahil olsaydı on bir tane diyecektim. Eksi üç dahil olmasaydı dokuz tane diyecektim. Lütfen bunlara dikkat edelim. Dersimizde de konuşmuştuk. En kötü ihtimalle parmak hesabı yapalım ama yanlış yapmayalım arkadaşlar. Ve son sorumuz yirminci soru arkadaşlar. Şekil bir ve şekil ikideki eşit kollu terazilerde üzerinde kaç gram olduğu yazılı olan ağırlıklar verilmiştir. A tam sayısı kaçtır? Şimdi şekil bire baktığımız zaman sol tarafın ağır bastığını görüyorum. O zaman beş artı iki A arkadaşlar daha büyüktür A artı on birden.
Çünkü ağır basmış. Şimdi bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapalım. Bizim A arkadaşlar büyüktür iki A eksi A'dan A gelecek bu taraf. on bir eksi beşten de altı gelecek. Şimdi onu bulduk. Şimdi ikinci terazimize baktığımız zaman A artı on altı ağır basmış üç A'ya göre. O zaman üç A küçüktür A artı on altı. Yine bunu bu tarafa attığımızda iki A küçüktür on altı oldu. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde A küçüktür sekiz oldu. A altıdan büyük, sekizden küçük. Kaç olur? yedi olur.